37. Bölüm. Louvre Sarayı'nda. Genç şövalye yalnız kalınca önce birkaç saat deliksiz bir uyku çekti. Sonra erkenden kalkarak doğruca François de Montmorency'nin konağına gitti. Mareşal kendisini sabırsızlıkla bekliyordu. Mareşal François de Montmorency bütün gece uyumamıştı. Zavallı Johnny ile 17 yaşına basan kızını bir dakika bile aklından çıkarmıyordu. Bütün bu felaketlere sebep olan kardeşine karşı beslediği kin gittikçe büyüyordu. Bundan sonra ne yapacağını, kadınları kurtardığı takdirde nasıl davranacağını bir türlü kestiremiyordu. Genç şövalye içeri girdiği zaman François'ın karmakarışık yüzünden ve uykusuzluktan şişmiş gözlerinden korktu. Beş parasız ve isimsiz genç bu zengin, büyük ve nüfuslu adama acıdı. Mareşal onu görür görmez sordu. Ne haber var? Doğruymuş efendim. Kadınlar dövmede bulunuyorlarmış. Oradaymışlar öyle mi? Evet, fakat şimdi değiller. Değiller mi? Dün gece onları az daha kardeşinizin elinden kurtarıyordum. Fakat titreyen bir kol ve boşa giden bir kurşun her şeyi kaybettirdi. Demek dövüştünüz. Evet, fakat bazen öyle olaylar olur ki ne kuvvet ne kurnazlık para eder. Dövüştüm ama muvaffak olamadım. Onları elimden kaçırdım. Benim için dövüştüğünüzden dolayı size teşekkürlerimi bildirmek isterim. Sizin gibi mert ve cesur bir şövalyeyi tanıdığım için çok mutluyum. Ondan sonra yumruklarını sıktı. Yüzü öfkeyle buruştu. Demek kardeşim hala bu zavallı kadının peşinde. Soyumuzda böyle bir adam yetiştiği için utanıyorum. Olay nasıl oldu? Anlat bakalım. Şövalye bunun üzerine geceki olayları kısaca anlattı. Yalnız en sonunda babasıyla karşılaştığını söylemedi. Sözlerini şöyle bitirdi. Şimdilik kadınları kaçıranın Mareşal Denville olduğunu kesinlikle biliyoruz. Onları nereye götürdüğünü de yakında öğreneceğim. François heyecanla genç şövalyenin elini sıktı. Sana bir şey sormak isterim. Nedir efendim? Bana söylediklerinizi sizin için tehlike olsa da hatta kardeşim Henry'nin yanında da tekrarlayabilir misiniz? Hazırım. Tehlike meselesine gelince bu benim için önemsiz bir şeydir. Dünyada hiç kimseden korktuğum yoktur. Şu halde benimle beraber kralın yanına gelirsiniz değil mi? Şövalye titremekten kendini alamadı. Bu anda bile hazırım. Pekala. Şimdi birlikte Louvre Sarayı'na gideriz. Kral adaleti yerine getirir. En doğru şey budur. Şayet onları kral da kurtaramazsa, evet, o zaman insanların adaletini bir yana bırakacağım. Kılıcımın adaletine sığınacağım. Mareşal giyinmek üzere odasına çekilince yalnız kalan Jean Pardaillan kendi kendine kralın yanına gideceğiz öyle mi diye düşündü. Şuursuz kraliçe Catherine de orada olacak. Beni görür görmez mutlaka yakalatıp yeniden Bastille'e gönderecektir.
Anlaşılan ömrümüzü Monsieur Coutelensi'nin evinde geçirmemiz gerekecek. Hadi bakalım. Pardayanlar verdikleri sözü geri almazlar. Louvre Sarayı'na gideceğiz. Bir çeyrek saat sonra Maraşal odaya girdi. Resmi maraşallik elbisesini giymiş bulunuyordu. Yalnız belinde törenlerde takılan elmas kakmalı kılıç yerine çelikten savaş kılıcı sallanıyordu. Şövalye kendisini takip etmesini işaret ederek yürüdü. Aşağıda araba hazırdı. Beraberce bindiler ve önde muhafızlar olduğu halde büyük bir debdebeyle Louvre Sarayı'nın yolunu tuttular. Bunları gören halk Maraşal'i saygıyla selamlıyor ve birbirine gösteriyordu. Maraşal de Montmorency, kralla görüşmek üzere saraya gidiyor. Yolda hiç konuşmadılar. Maraşal düşünüyordu. Şövalye gelince kralın huzuruna çıkacağı için gayri ihtiyari bir heyecan içinde bulunuyordu. Araba bu şekilde Louvre Sarayı'na vardı. Senelerden beri saraya gelmeyen ve kralı ziyaret etmeyen Maraşal'in saraya varışı oldukça büyük bir telaş ve heyecan uyandırdı. Kral Charles bu sırada alt katta silah odasında bulunuyordu. Yanında birçok asilzade ve kardeşleri de vardı. Genç kral o gün çok neşeliydi. Onun bu halini gören asilzadeler kendisine hoşuna gidecek şeyler söylüyorlardı. Kral da bunları memnuniyetle dinliyordu. Tam bu sırada içeri bir uşak girdi. Kral, "Ne var?" diye sordu. Mareşal de Montmorency geldi. Kendisini kabul etmenizi rica ediyor. Kral sevinçle haykırdı. Montmorency mi? Herhalde ilan edilmek üzere olan sulhu duydu. O da buna taraftardı. Teşekkür etmek üzere gelmiş olmalı. İçeri girsin. Kral bir koltuğa oturdu. İçeridekiler de koltuğun sağında ve solunda yer aldılar. Bu sırada Maraşal Pardayan'la beraber içeri girdi. Maraşal krala 3 adım kalıncaya kadar yürüdü ve orada durarak kendisini saygıyla selamladı. İçeridekiler sessiz ve hareketsiz duruyorlardı. Yalnız Henri de Cusset hoşnutsuzluğunu gizlemeye lüzum görmemiş ve Maraşal içeri girerken "Dinsizlerin dostu geliyor" diye söylenmişti. Kral ünlü Maraşal'ı güler yüzle karşılayarak "Sizi burada görmekte memnun oldum" dedi. "Çoktan beri Louvre Sarayı'nı unutmuş bulunuyordunuz. Hatta öldüğünüz hakkında rivayetler bile çıkmıştı. Neyse, sizi sağ salim gördüğümden dolayı son derece memnunum." Kral şöyle bir çevresine bakındıktan sonra daha ciddi bir tavırla devam etti. "Neyse, mesele sizi burada aramızda görmektir. Safa geldiniz." Kralın bu şekilde konuşmasını gören diğer asilzadelerin de dudaklarında gülümsemeler belirdi. Duc de Cusset'den başka herkes sanki bu ziyaretten çok memnun kalmış gibi Maraşal'e tatlı tatlı bakıyordu. François, "Hakkımda gösterdiğiniz iltifatlara teşekkür ederim majeste," dedi. "Size bir ricada bulunmaya geldim." "Nasıl bir rica?" "Sizinle özel bir konuşmada bulunmak istiyorum. Benimle yalnız mı kalmak istiyorsunuz?" "Eğer kabul ederseniz." "Pekala, yalnız kalalım." Bunun üzerine odadakiler birer birer dışarı çıktılar. Kral Pardayan'ı göstererek "Bu delikanlı niçin duruyor?" diye sordu. Şövalye krala titreyerek baktı. Az önce kralla François konuşurken odanın içinde sessiz bir konuşma olmuştu. Odaya girince şövalye Clos, Magron ve Mauret'i görüp tanımıştı.
Onları görünce alaylı alaylı gülümsedi. Onlar da kendisini tanımış oldukları için dik dik bakıyorlardı. Pardaillan o zaman sağ kolunu Maugiron'a doğru çevirerek kaşıdı. Bu suretle Saint-Denis sokağındaki karşılaşmalarında Maugiron'un sağ kolunu yaraladığını hatırlatmak istiyordu. Maugiron bunu anladığından hiddetle kaşlarını çattı. Pardaillan cevap olarak sanki onun kızmasının sebebini anlamamış ve şaşmış gibi bir tavırla baktı. Sonra Mauret'e döndü. Onun da kendisine hiddetle baktığını görünce bu sefer yüzünü kaşıdı. Bu hareketiyle de ona yüzüne vurduğu kılıcı hatırlatmak istiyordu. Mauret de kıpkırmızı oldu ve Pardaillan'ın duyacağı kısık bir sesle "Yine görüşürüz" dedi. Pardaillan da aynı şekilde "Ne zaman istersen" cevabını verdi. Bu sırada Klös Dük Donju'ya eğilerek bir şeyler söyledi. Donju Pardaillan'a öyle bir bakışla baktı ki Pardaillan "Tamam" diye düşündü. Bu sefer sağlam hapı yuttuk. Buradan sağ çıkarsam ancak Bastille'e veya Temple'a gitmek için olacak. François krala cevap verdi. Size söyleyeceğim şeylere Şövalye de Pardaillan da şahittir. Onun için kendisinin de burada kalmasını rica edeceğim. Pekala öyleyse. Bir ricam daha olacak majeste. Mareşal Denville'in derhal saraya çağrılmasını istiyorum. Demek önümde bir aile meclisi kurulmasını istiyorsunuz. Evet efendim. Fransa kralı bütün ailelerin reisi olduğu için bizim davamızı da ancak siz halledebileceksiniz. 9. Charles iki kardeş arasındaki kin ve nefreti pek güzel biliyordu. Fakat bu kin ve nefretin asıl sebebini bilmiyordu. Her iki Mareşal arasında yıllardan beri sürüp giden bu kinin sebebini demek nihayet öğrenecekti. O da ne kadar zamandan beri bunu pek ziyade arzu ediyordu. Hemen gümüş bir tokmak zili vurdu ve içeriye giren hizmetçiye "Bana muhafız kumandanı Nancy'yi çağırınız" emrini verdi. Bir dakika sonra Nancy içeri girdi. Kumandan karşısında kraliçenin emri ve kendi eliyle tevkif ederek Bastille'e götürdüğü Pardaillan'ı görünce o kadar şaşırdı ki krala göstermeye mecbur olduğu saygıyı bile unuttu. Gözleri dışarı uğradı. Pardaillan da komutanı görünce şaşırmış kalmıştı. Başından aşağı soğuk bir su banyosu yapmış gibi titredi. Fakat korkusunu belli etmeyi de şahına yediremedi ve Nancy'ye gülümseyerek baktı. Kral olup biteni anlayamamıştı. Kaşlarını çattı. "Ne oldu Nancy?" diye sordu. Affedersiniz majeste. Gözlerim birdenbire kamaştı da. Pekala öyleyse. Şimdi derhal otelde Meme'ye gideceksin ve Mareşal Denville'e kendisiyle hemen görüşmek istediğimi söyleyeceksin. Yalnız mı gideyim yoksa yanıma birkaç asker daha alayım mı? Yalnız gideceksin, sersem herif. Kimseyi tevkif edecek değilsin. Kendini annemin huzurunda mı sanıyorsun? Nancy titreyerek kralı selamladı ve derhal odadan çıktı. O zaman François yeniden söze başladı. Huzurunuza adalet istemek için geldim, majeste. Biraz sonra Denville'i sizin yanınızda hıyanet, yalancılık ve kadın kaçırma cinayetleriyle suçlayacağım. Belki memlekette yargıçlar olduğu için bunları onlara söylememi isteyeceksiniz. Fakat siz de hükümetin en büyük yargıcı değil misiniz? Yalnız adaletinize değil, şeref ve namusunuza da başvuruyorum. Söyleyeceğim şeylerin gizli kalmasını da istiyorum.
Bir asilzadenin çirkin bir şekilde dedikodu konusu olmasını istemem. Pekala Mareşal. Madem ki bunu istiyorsun, hakemliğini kabul edeceğim. Mesele nedir? Onu kardeşimin yanında söylememe müsaade ediniz. Odada 15 dakika kadar süren derin bir sessizlik oldu. Kral merakından çatlayacak dereceye gelmişti. François kaşlarını çatmış, herhalde nasıl konuşacağını hesaplıyordu. Pardaillan de bu işin nasıl sona ereceğini düşünüyordu. Nihayet kral sordu. Demek işin içinde kadın da var. Evet, iki zavallı işçi kadın kaçırılmış bulunuyor. İki işçi kadın mı dediniz? Evet, dikiş ve nakış işleriyle hayatlarını namuslu bir şekilde kazanan iki kadın. Bunlar nerede oturuyorlar? Saint-Denis sokağında. Kral bir şey hatırladı. Sakın Denivye Otel'in karşısında olmasınlar. Evet efendim. Öyleyse ben o kadını tanırım. El işlerinde çok ustadır. Kral bu kadını sevgilisi Marie Touchet'in evinde gördüğünü gülümseyerek hatırladı. Garip şey diye düşündü. Sonra sevgilisinden bahsetmeden bu kadını nasıl tanıdığını, kadının ne kadar sır tuttuğunu ve mükemmel işler yaptığını anlattı. François daha fazla dayanamadı ve kendisi için bir azap olan ümitsiz aşkını ve zavallı siyahlı kadının çektiği ızdırapları birer birer anlattı. Sonunda sizden ricam bu iki kadını kardeşim olacak canavar herifin elinden kurtarmak ve onlara ufak da olsa hak etmiş oldukları refah ve hürriyeti vermektir. Kardeşim onları kaçırmak suretiyle yeni bir cinayet daha işlemiş bulunuyor. İşte kendisi de geldi. Huzurunuzda bu kadın hırsızını suçluyorum. Aynı anda kapı açılmış ve Mareşal Denville mosmor yüzüyle kapıda belirmişti. İki kardeş korkunç bir şekilde bakıştılar. Henry yolda kralın huzurunda kardeşini bulacağını öğrenmiş, ona göre hazırlanmıştı. Bununla beraber 17 seneden beri görmediği kardeşinin karşısında elinde olmadan yeniden heyecana kapıldı. Fakat bu az sürdü. Yeniden soğukkanlılığını topladı ve krala doğru yürüyerek eğildi. "Majeste, beni çağırmak lütfunda bulunmuşsunuz. Emrinize amadeyim," dedi. Pardaillan kopacak fırtınaları sezdiği için bir köşeye çekilmişti. Onun için Henry kendisini görmemişti. Kral Charles sakin bir sesle, "Sizi ağabeyinizin isteği üzerine çağırttım," dedi. "Size bazı şeyler sormak istiyor." Sonra François'a döndü. "Söyleyiniz Mareşal. Monsieur Denville'e Jeanne de Pienne ile kızını, daha doğrusu kızımın ne yaptığını lütfen sorar mısınız? Eğer doğru cevap verir, bundan sonra da bu iki namuslu kadını rahat bırakacağına söz verecek olursa bu suçundan dolayı kendisini affedeceğim." Kral Henry'e döndü. "Cevap veriniz Mareşal Denville." Henry'nin dudaklarında korkunç bir gülümseyiş dolaştı. "Layıkıyla cevap vermek için lütfen Mareşal'e sorunuz. Betis sokağında bir konakta bulunmuşlar mı? Orada kimleri görmüşler ve ne kararlaştırmışlar?" Bu sözler karşısında François ölü gibi sarardı. O anda sanki başının vücudundan ayrıldığını hisseder gibi oldu. Bir cevap aradı fakat bulamadı. Ancak kardeşin duyacağı kadar hafif bir sesle "Alçak" diye mırıldandı. Henry oralı olmadı. "Madem ki cevap veremiyorlar, o halde müsaade ederseniz bunu ben kendim söyleyeyim." Birdenbire bir ses odayı kapladı. "Bir saniye durunuz monsenyör." François ümitle, kral merakla, Henry hiddetle duraladı. Şövalye Jean de Pardaillan bulunduğu köşeden ilerleyerek iki kardeşin arasına girmişti.
Krala dönerek, "Affınızı rica ederim majeste," dedi. "Fakat burada tanık olarak bulunduğum için söylemeye mecburum. Mareşal Demin'in sorduğu sorunun hiçbir şekilde lüzum ve önemi yoktur." Henry'nin kanı tepesine çıkmıştı. "Size bir şey sorulmadığı halde kralın önünde ne cesaretle konuşursunuz? Hem siz kim oluyorsunuz? Bu sorunun lüzum ve önemi olmadığını nereden anladınız?" "Ben kim miyim? Bunun hiç önemi yok. Asıl önemli mesele Betis sokağında değil de Saint-Denis sokağında Deneviye Otel'in arka salonunda şairlerin toplantısındadır." Şövalyenin bu sözleri karşısında Henry birdenbire sarardı. Başını eğdi ve sustu. Kral, "Bu ne demek oluyor?" diye bağırdı. "Maksadım Mareşal Demir'in sorusunun manasız olduğunu söylemektir. Zannederim bunu kendisi de tasdik edecektir." Kral Henry'e, "Doğru mu söylüyor bu adam?" diye sordu. "Sorduğunuz sorunun kardeşinizin ithamıyla bir ilgisi yok mu?" Henry inler gibi, "Bu adam doğru söylüyor," diye cevap verdi. François şükranla Pardaillan'ın yüzüne baktı. Fakat kralın da merakı büsbütün artmıştı. Buna merak değil, şüphe demek daha doğru olurdu. Bir anda etrafına bir takım düşmanların sardığını, aleyhinde bir takım gizli toplantıların yapıldığını anlar gibi oldu. Kaşlarını çattı. Beyaz alnı sarardı. Korku ve hiddetle Henry'e, "Herhalde böyle söylemekte bir maksadınız olacak. Betis sokağından bahsettiniz. Buradaki hangi konağı kastediyorsunuz? Söyleyiniz, bunu emrediyorum." Kral Betis sokağında Huguenotların reisi Coligny'nin bir konağı olduğunu biliyordu. Henry ne cevap vereceğini bilemiyordu. Eğer kardeşini ele verecek olursa Pardaillan denilen bu adam da kendisini bildiklerini söyleyerek mahvedecekti. Son bir gayretle yalan uydurdu. "Düşes de Cusset'in konağından bahsediyorum. Bu da bir kadın meselesidir." Kralın korkusu bir anda dağıldı. "Demek yine bir kadın," diye gülümsedi. "Majeste Dük de Cusset hürmet ettiğim bir kimse olduğu için bunu söylemek bana çok zor gelecektir." Charles de Cusset'in kendisine rakip olduğunu bildiği için bu dedikodu onu memnun etmişti. O da düşesin çok hafif meşref bir kadın olduğunu ve Saint Megrin ile birlikte olduğunu biliyordu. Gülerek, "Aman yavaş söyle," dedi. "Cusset ile Saint Megrin kapının arkasındadır. Anlıyorsunuz değil mi majeste?" "Anlıyorum, anlıyorum. Pekala, Otel Deneviye ile bu işin ne münasebeti var?" Pardaillan da karşılık olarak Henry'yi kurtarmaya kararlaştırmıştı. "Efendim," dedi. "Bu otelin arka tarafında birçok şair kadın toplanır. İçki içerler, kadınlar yüzleri kapalı olarak gelir ve bunlara bazen Saint Megrin arkadaşlık eder." Kral yeniden gülümsedi. "Hay şeytanın gözü kör olsun. Bu sözleri Gusset'in duyması için 100 ekü feda ederdim." Henry de François da kralın gülmesi üzerine yandan gülmeye mecbur olmuşlardı. Kral ise şimdi sinirli kahkahalar atıyordu. Yalnız Pardaillan son derece ciddi duruyordu. Kahkahalar sona erince François alnında biriken soğuk terleri sildi. "Majeste, adaletinize inandığım için bu iki kadının serbest bırakılmalarını rica ediyorum." Kral Henry'e döndü. "Evet, hadi cevap veriniz." "Katiyen doğru değildir majeste. Böyle bir kadının kaçırılmasından haberim yok.
Onları ben de 17 yıldan beri görmedim. François bana bu yalanı atmak suretiyle iftira ediyor. Burada davacı o değil, ben olabilirim. François kaşlarını çattı. Eğer elimde kuvvetli deliller olmasaydı bunu iddia etmezdim, dedi. İşte Şövalye Jean de Pardaillan burada. Kendisi tanığımdır. Dün bütün gün ve gece saat 11'e kadar Dömeme'de bulunmuştur. Kendisi orada bütün gördüklerini ve duyduklarını söylemeye hazırdır. Kral Pardaillan'a döndü. Daha yakına geliniz ve anlatınız. Henry o zaman bu genç adamı dikkatle süzdü. İhtiyar Pardaillan'ın bahsettiği oğlu demek bu adamdı. Şövalye sordu. Majeste, madem ki esas meseleye geldik, Mareşal'e bir soru sormak istiyorum. Meselenin neresinde anlatmaya başlayayım? Danville, bir şey anlamadım, diye homurdandı. Pardaillan devam etti. Anlaşılmayacak bir şey yok. Meselenin bir başı, bir ortası, bir de sonu var. Sadece kaçırılan kadınlardan, konaktan gece çıkan arabadan mı bahsedeyim, yoksa konakta geçen olayları Bastille'den gelerek Mareşal'le acele ve gizli olarak konuşan adamı mı anlatayım? Henry, şövalyenin Gutelans'tan bahsettiğini anlayınca yeniden mosmor kesildi. Gözleri karardı. Kendi kendine, ah şeytan, diye söylendi. Pardaillan kazandık diye düşündü ve büyük bir neşeyle tam söze başlayacağı sırada odanın kapısı birdenbire açıldı ve Pardaillan'ın sözü boğazında kaldı. Kral, müsaade almadan içeri giren kimdir? Diye bağırdı. Siz misiniz madam? İçeri giren Catherine de Medicis idi. Kapıyı açık bırakarak krala doğru yürüdü. Açık kalan kapıda Dük Danjou ile asilzadeler, muhafız kumandanı Nancy ve 12 kadar iri yarı adam görünüyordu. Pardaillan, nihayet fırtına kopuyor diye düşündü. Sapsarı kesilen kral, burada Mareşal de Montmorency ile özel olarak görüşüyorum, dedi. Bu bakımdan kimsenin içeri girmeye hakkı yoktur. Siz de bu kaideden ayrı olamazsınız madam. Biliyorum oğlum. Fakat öyle mühim bir olay oldu ki emrinize itaat etmemeye mecbur kaldım. Bunu söyleyince bana hak vereceksiniz. Neymiş? Burada bir tehlike karşısında bulunuyorsunuz. Kral sarardı. Tehlike mi? Nasıl bir tehlike bu? Burada annenin, kardeşin, Donju'nun ve hatta bizzat sizin bir düşmanınız bulunuyor. Korkak kral titremekten kendini alamadı. Düşman mı? Diye kekeledi. Diğer taraftan Danville rahat bir nefes aldı. Kurtulduğunu anlamıştı. François'a gelince kraliçenin kendisinden bahsettiğini sanmıştı. Pardaillan sakin halini muhafaza ediyordu. Kral devam etti. Kimden bahsediyorsunuz madam? Burada kardeşiniz Donju'ya el kaldıran ve bana hakaret ettikten sonra yine kim bilir ne gibi bir amaçla Louvre Sarayı'na girmiş olan birisi bulunuyor. Bu sefer hedefinin siz olmasından haklı olarak korktuğum için içeri girdim. Kim bu adam? İsmini söyleyiniz. Bu adamın ismi Pardaillan olup karşınızda bulunuyor. Kral ayağa kalkarak bağırdı. Hey Nancy! Askerler! Bana bakınız! Bu adamı derhal yakalayınız! Kral daha sözünü bitirmeden Mouret ve arkadaşları "Tutunuz, gebertiniz!" diye haykırarak içeri girdiler. En önde Coles, arkasında Maugiron, Saint Megrin ve Mouret, onların arkasında da Nancy ve askerler odaya doldular. François ne yapacağını, bu cesur genci nasıl kurtarabileceğini düşünürken Henry sevincinden çıldırma derecesine gelmişti. Pardaillan kraliçe içeri girer girmez etrafında göz gezdirerek kendini nasıl savunacağını, ne şekilde hareket edeceğini kestirmiş bulunuyordu.
Sakin dururken bir anda atıldı ve Klos'un kılıcını tutup çektikten sonra dizinin üzerinde parçaladı ve bunları odaya girenlerin üzerine savurdu. Bunu o kadar çabuk yapmıştı ki odada bir anda herkes şaşkınlıkla duraladı. Sonra kuvvetli bir sesin "Kralın adaletini selamlayınız" diye gürlediğini duydu. Pardaillan yine ileri atıldı. Klos'un başında bulunan şapkasını bir tutam saçıyla birlikte söküp çıkardıktan sonra kraliçenin ayakları dibine attı. Pardaillan silahsız olduğu için ne yapacağını hesaplamıştı. Odadakiler tam üzerine atılacakları zaman bir ok gibi pencereye atıldı ve kurşun gibi fırlayarak hendeğin öbür tarafına kadar adeta uçtu. Bundan sonra acele etmeden yavaş yavaş yürümeye başladı. Pardaillan arkasından kimsenin atlamaya cesaret edemeyeceğini ve atlasa bile kılıç, zırhlı elbise gibi ağır eşyaları ile geniş ve içi su dolu hendeğin öbür tarafına erişemeyeceğini biliyordu. Bunu gören Donjo, "Tüfek nerede?" diye bağırdı. Pardaillan bu sözü işittiği halde duymazlığa geldi ve yürümeye devam etti. İyi bir nişancı olarak tanınan Mauret tüfeği alarak uzun uzadıya nişanladı. Tüfek patladı. Fakat Pardaillan yine başını çevirmeden sakin bir tavırla yürümeye devam etti. Mauret, "Nişanlayamadım. Melun şeytan!" diye homurdandı. Penceredekiler bağırıp çağırıyorlar, ümitsiz bir tavırla yumruklarını savuruyorlardı. Bu arada Pardaillan sokağa dönmüş ve gözden kaybolmuş bulunuyordu. O zaman bütün kuvvetini bacaklarına vererek koşmaya başladı. Pardaillan'ın sebep olduğu olay üzerine oda karmakarışık olmuştu. Kimse odada kralın bulunduğunu düşünmeden bir şeyler söyleyip duruyordu. Dük de Guse, "Bu herif tahta köprüde ortalığı alt üst eden genç domuzdan başkası değil," derken kendi kendine de "Yazık ki mahiyetime girmedi. Acaba kimin hizmetinde çalışıyor?" diye düşünüyordu. Mauret, "Bana izin verirseniz bu herifi akşama kadar yakalar majesteye teslim ederim," diye haykırdı. Catherine de Medicis, "Size bu emir verilmiştir," dedi. Askerlerle Mauret dışarı çıktılar. Kral hiddetinden tir tir titriyordu. "Ne olursa olsun Paris'i alt üst etmeli fakat bu herifi mutlaka yakalamalısınız. Derhal Bastille'a tıkılacak ve muhakemesine başlanacaktır. François de Montmorency böyle adamları saraya getirdiğiniz için sizi tebrik ederim." Catherine, "Mareşal daima kiminle görüştüğüne dikkat etmiyor. Louvre Sarayı'na da pek nadir olarak geldiği halde bazen böyle dostlar getiriyor." Henry olan bitenden memnundu. François da hiddetinin geçmesini bekleyerek bir şey söylemiyordu. Dük de Guse, "Mareşal kralın düşmanlarıyla görüşüyor," sözlerini söylemekten çekinmedi. François daha fazla sabredemedi. "Dük, kendine gel. Sen ne kral ne de kraliçesin. Sana cevap verebilirim. Fakat şimdi sırası değil." Catherine krala, "Bu Pardaillan kadar azılı adam görmedim. Hem beni tahkir etti hem de kardeşinize el kaldırdı." Donju seyrek sakalını düzeltmeye çalışarak, "Evet, pek doğru söylediniz," dedi. Ve Klos'a dönerek, "Zavallı dostum," dedi. "Kafan nasıl?" "Pek fena monsenyör. Bu serseri adam başımdan bir tutam saç kopardı. Sana gayet iyi bir merhem vereceğim. Annem yaptı. Yaralara birebir geliyor." Catherine krala, "Bu adam hepimiz için son derece tehlikelidir," dedi. Kral, "Anladım ve isteğiniz emri verdim. Ona öyle bir ders vereceğim ki dünya durdukça kimsenin aklından çıkmayacaktır.
Artık bitsin. Kral yalnız kalmak istediğini gösteren bir işaret yaptı. Bunun üzerine François ve Henry'den başkaları hep dışarı çıktılar. Kral bunların çıkmadıklarını görünce "Siz burada mı kaldınız?" diye sordu. François, "Adaleti yerine getireceğinizi vaat etmiş bulunduğunuz için emrinizi bekliyorum." "Pekala, öyle olsun. Şövalye de Pardaillan şimdi burada olmadığı için onun işittiği ve gördüğü şeyleri ben söyleyeceğim. Dün gece saat 11'de iki kadının bulunduğu bir araba Dömeve'den çıktı. Kardeşim bunu inkar ediyor mu?" Henry, "İnkar etmiyorum," diye cevap verdi. Sonra krala döndü. "Bana iki hafif meşrep asil kadın başvurarak yardım istediler. Maksatları kimse tarafından görülmeden evlerine gitmekti. Mesele bundan ibarettir." François davayı kaybettiğini anlamıştı. Pardaillan'ın kaçıp gitmesi bütün planını alt üst etmişti. Elinde iddiasını ispat edecek hiçbir vasıta ve imkan yoktu. Kral, "Görüyorsunuz ya Mareşal, aldanmışsınız," dedi. "Bir saniye durunuz. Fransa'nın en yüksek ailesinden iki kardeşin bu şekilde dargın durmaları beni çok müteessir ediyor. Bu düşmanlığın bu andan itibaren ortadan kalkmasını ümit ve arzu ederim." İki kardeş kralı selamlayarak dışarı çıktılar. Henry sevinç içindeydi. Buna karşılık François'ın kalbi kan ağlıyordu. Yandaki odada ayrılmadan evvel durdular. François, "Daima aynı silahları kullanıyorsun. Yalan ve iftira," dedi. Henry cevap verdi. "Senin için başka bir silahım daha var." François'ın gözleri döndü. Bir an Henry'nin üzerine atılmamak için kendisini zor tuttu. "Dinle," dedi. "Düşünmek için 3 gün vakit bırakıyorum. Otelde memeye gelirsem artık her şey bitmiş olacaktır. 3 güne kadar bu iki zavallı kadını bana teslim etmezsen kendini iyi kolla. Louvre Sarayı'nda olsun, konağında olsun, sokakta olsun, seni nerede yakalarsam canını cehenneme göndereceğim. Ya öyle mi? Seni bekleyeceğim."